Merhaba. Bu videoda etkili ve verimli ders çalışma planı nasıl hazırlanır, nelere dikkat edilmelidir bunlardan bahsedeceğim. Plan yapmak, planlı olmak her öğrencinin sıkıntı yaşadığı bir konu aslında. Oysa bu sıkıntı verici sonuca ulaşana kadar öğrenci o kadar çok yanlış düşünceyi bir araya getirir ki hiçbir plan ona fayda sağlamaz. Eğer sen de hocam ben hiçbir plana uyamıyorum, sürekli yeni planlar yapıyorum fakat kendime uygun planlamayı henüz gerçekleştirmiş değilim diyorsan bu videoda anlatacaklarıma dikkat etmelisin. Peki plan yaparken nelere dikkat edilmelidir? Birincisi, zannedilir ki plan ders çalışma ihtiyacı doğurur veya plan size ders çalıştırır. Böyle bir yanlış inanış var. Ders çalışma isteği olmayan bir öğrenciye hiçbir plan ders çalıştırmaz. Aslında hiçbir plana uymamanızın temel nedeni de budur aslında. Sana ders çalıştıracak o mükemmel sihrin peşindesin, anlıyorum seni, fakat sihir falan yok ortada. Alın teri var, çalışmak var, pes etmemek var. İkincisi, plan yapmak sanıldığı gibi sadece ders çalışma sürelerini planlamak değildir. Planın en önemli işlevi aynı zamanda kendinize de zaman ayırmaktır. Öğrenci büyük bir hevesle sadece ders çalışmak için zamanını planlar, kendisine zaman ayırmadığı için yapılan plan planlamadan öteye gitmez. Böyle bir planı uygulamaya başladığında başta bir hevesle çalışmaya başlasan da kısa sürede o plan seni boğacaktır. Üçüncüsü, mükemmel bir plan yoktur. Her planın hataları, kusurları olabilir. Olacaktır da. İnsan makine değil ki sonuçta. İhtiyaçları var, duyguları var. Elinde olmayan durumlarla karşılaşabilirsin. Hastan olabilir, hasta olabilirsin. Başka acil bir işin çıkmış olabilir. Burada önemli olan planı en küçük eksiklikte çöpe atmamak, onu güncellemek, revize etmek veya mevcut aksaklığı kısa zamanda telafi etmektir. Bu konuda planlama yaparken esnek olmaya alışmalısın ve mükemmelliyetçi olmamalısın. Dördüncü unsur ise şu. Herhangi bir plandaki en büyük hata kontroldür. Plana uyup uymadığını, ne derecede uyduğunu gerçekçi bir biçimde takip etmelisin. Haftalık ya da aylık kontrol listelerinden kendini takip edebilirsin bu konuda. Analiz zamanı oluşturabilirsin mesela. Haftanın sonlarında işte bir yarım saat, yirmi dakika gibi. Ben bu hafta ne yaptım? Benim bu haftam nasıl geçti? Haftalık hedeflerime, planla, planlarıma e, uyabildim mi? Uygulayabildim mi? Bunları ele almalısın. Beşincisi ise niçin ders çalışmalıyım sorusunu mutlaka kendinize sormalısınız. Bu plandan önce gelir aslında. Bu sorunun cevabını gerçekçi ve tutarlı bir biçimde kendine verebilmelisin. Ders çalışma eylemini geçici bir heves olarak değil, kalıcı bir davranış olarak seçmelisin. Birçok kişinin yaptığı sosyal medyada zamanın birçoğunu geçirme, arkadaşlarıyla amaçsızca vakit geçirme, gezme, geç saatlere kadar yatmak, dizileri takip etmek, müzik dinlemek gibi bir sürü daha cazip eylemler varken oturup da ders çalışmak gibi baştan sıkıcı gelen bir uğraşın içine girmeye niyetliysen geçerli ve iyi nedenlerin olması gerekir. Bu nedenler seni heyecanlandırmalıdır. Öyle ki gevşediğin anda, Rehavete kapıldığın anda aklına getirdiğinde sirkelenip kendine getirmelidir bu nedenler. Peki kişiye özel plan nasıl yapılır? Biraz da bunlardan bahsedelim. Her öğrencinin özellikleri, ihtiyaçları, eksik yönleri, gelişmiş yönleri farklıdır. Bu yüzden önce kendine şu soruyu sorarak başlamalısın. Benim eksik yönlerim neler? Geliştirmem gereken yönler neler? Ee, hangi derslere ağırlık vermeliyim? Hangi konulara ağırlık vermeliyim? Konu eksiğim mi daha fazla, soru eksiğim mi daha fazla? Tekrara daha mı fazla ağırlık vermeliyim yoksa? Gibi belli başlı sorular sormalısın. Ve kendine şunu sor. Ben günde kaç saat ders çalışmalıyım? Ve e, şu an kaç saat ders çalışıyorum? Ne kadar artırmalıyım bu e, çalışacağım süreyi? Bunu kendine sor. Bazı öğrenciler şunu e, söyler. Hocam masaya oturduğumda neye çalışacağımı bilmiyorum diyen öğrencilerin sayısı emin olun bir hayli fazla. Bunun için bunu engellemek için yapılması gereken hangi gün neye çalışacağını, hangi derslere çalışacağını mutlaka belirlemelisin. Pazartesi benim işte Türkçe matematik günüm, salı fizik edebiyat günüm gibi günlere dersleri koymalısın. İki ders koyabilirsin, üç ders koyabilirsin. Eksiğine göre, performansına göre belli günler daha fazla ders koyabilirsin, belli günler daha az ders koyabilirsin. Bunu sen kendin belirleyebilirsin. Ve ders çalışırken şuna mutlaka dikkat etmelisiniz. Amaç belirlediğiniz saati doldurup masadan kalkmak değildir. O saatin hakkını vermektir ve gün içerisinde belirlenen hedeflere ulaşmaktır. Örneğin Türkçe matematik alanında sınava hazırlanan bir öğrenciyi ele alalım. Ders çalışmak için masaya oturduğunda hep Türkçe, edebiyat, tarih ve coğrafyaya çalışırken matematik ve geometriden uzak durduğunda şunu düşünmeli. Matematik çalışmadan sınavı kazanabilir miyim? Bu olası bir şey mi? Elbette değil. O yüzden dengeli bir çalışma sisteminizin de olması gerekiyor. Yani verimli çalışma dediğimiz sadece e, sevilen dersleri e, öncelikli olarak çalışmak değildir verimli çalışmak. Ya da sevilen derslerden yüzlerce soru çözüp sevilmeyen, dışlanan derslere e, önem vermemek değildir. Hepsini dengeli olarak neye ihtiyaç varsa bunları belirlemektir. Bir diğer nokta, günlük çalışma saatlerinizi belirleyin mutlaka. Gün içinde rutin eylemleriniz ve etkinliklerinizin dışında ders çalışmak için ayıracağınız süreyi sağlıklı bir biçimde belirlemelisiniz. Okul, etütler, yol, yemek gibi tüm etkinlikler çıktıktan sonra kalan zaman ders çalışma zamanıdır. Bu kalan zaman dilimine ben altın dilim diyorum. Bu yüzden bu dilimi çok iyi değerlendirmelisiniz. Bu süre belirlendikten sonra bu sürenin ne kadarının konu anlatımına, ne kadarının soru çözümüne, ne kadarının tekrara ayrılacağını belirlemelisiniz. Bu da kişiden kişiye ve konudan konuya göre değişir. Eğer ciddi anlamda bir bilgi, konu eksikliğiniz olduğunu düşünüyorsanız önceliğiniz mutlaka konu anlatımı olmalıdır. Örneğin günde yüz soru çözme hedefi koydunuz kendinize.
Ama konu eksiğiniz varken tutup da soru çözmek gerçekçi bir tutum olmaz. Konu eksiğinizin az olduğunu düşünüyorsanız o halde bol bol soru çözümü yapabilirsiniz. Bu ikisi arasındaki denge değişse de değişmeyecek tek unsur tekrarlarınızın olmasıdır. Çünkü öğrenmenin gerçekleşme yolu tekrardır. Başarılı olmak isteyen bir öğrencinin en belirgin özelliği tekrar yapmak konusundaki özenidir. Peki süre nasıl olacak? Süreyi nasıl ayarlayacağız ders çalışma süresini? Ders çalışma süreleri planlanırken süre kırk beş elli dakikaya geçmemelidir. Bu sürenin sonunda mutlaka ama mutlaka ara vermelisiniz. Bu konuda yapılan iki tipik hata var. Biri sürenin gereğinden fazla uzun veya kısa tutulması. Hoşlandığınız bir dersi gereğinden fazla uzun tutarken sevmediğiniz dersin süresini kısaltmanız olası bir hatadır. Diğer bir hata da verilen aralar sonunda tekrar derse dönememektir. Verilen on dakikalık araların amacı zihninizi, gözlerinizi dinlendirmek. Bu arada teknolojiyle ilgilenmek yerine elinizi yüzünüzü yıkamak, çay kahve içmek, balkona çıkıp derin bir nefes almak daha kaliteli çalışmanızı sağlayacaktır. Konu tekrarı önemli demiştim. Konu tekrarı günlük olabileceği gibi uzun bir süreyi de kapsayabilir. Okulda veya evde o gün öğrenilen konuların tekrarı mutlaka yapılmalıdır. Kolay unutan öğrencilerin akşam eve gelir gelmez hafızası iyi olanlarınsa yatmadan önceki yarım saatlik bir dilimde günlük tekrar yapması faydalı olacaktır. Göreceksiniz ki tekrar etmek sizi çalışıyorum ama yapamıyorum handikapından kurtaracaktır. Tekrarlarınızı haftalık ve aylık olarak da yapmalısınız. Haftalık veya aylık olarak o dönemde ne öğrendiğinizi, öğrendiklerinizin daha önceki öğrenmelerinizle ilişkilerini kendinize hatırlatmalısınız. Gelelim soru çözümüne. Soru çözümü sizin için yardımcı bir öğrenme yoludur. Çünkü sorularla öğrendiklerimizi pratiğe dökeriz. Bazı öğrencilerim bana hocam günde kaç soru çözsem sınavı kazanırım sorusunu sorar. Ben de derim ki sınavı çözdüğünüz soru sayısına göre kazanamayacaksınız. Sınavda çıkan soruları çözdüğünüz oranda bu hedefinize ulaşacaksınız. Soru çözme hedefiniz sınav hedefinizle paralel olmalıdır. Fakat illa bir soru adedi istiyorsanız başlangıçta günde yüz soruyla başlarken sınava doğru bu sayının hedeflerinizle doğru orantılı olarak dört yüzlere, beş yüzlere kadar yükseltebilirsiniz. Bu tamamen sizin performansınıza bağlı olarak değişir. Burada asıl önemli olan skora odaklanmamanız. Soruların çokluğu değil, hazmederek yapmadığınız, yapamadığınız soruların analizini yaptırarak ilerleme olmalıdır. Bir diğer nokta ise kitap okumak. Kitap okumak kimi öğrenci için gereksiz veya önemsiz görülebilir. Fakat son yıllarda yapılan sınavlarda okuduğunu anlama üzerine hazırlanan soruların sayısında bir hayli artış var. Bu nedenle sınav sürelerini yetiştirmede öğrenciler ciddi problemler yaşamakta. Kitap okumaya çok fazla vakit ayırmak, e, yapmanız gereken diğer faaliyetlerinizi de sekteye uğratabilir. Hani bazıları e, kitap okumasını çok sever. İşte günde iki saat, üç saat kitap okumak ister. Bu hataya da düşmemek gerekiyor. Unutmayın, diğer yapmanız gereken şeyler de var. Bunları denge e, üstüne kurmak gerekiyor. Bu yüzden planlamanızda kitap okumaya otuz ila kırk dakika zaman ayırabilirsiniz.
Kitap okurken de zaman zaman okuma hızınızı kontrol edin. Okuma hızını artırmaya yönelik çalışmalar da yapın. Okuduğunuz metinleri dil ve anlam yönünden inceleyebilir, yer yer eleştiri yapabilirsiniz. Uyku ve beslenme plan yapılırken üzerine durulması gereken bir diğer önemli husustur. Genelde öğrenciler bu iki durumun ciddiyeti üzerinde pek durmazlar. Aşırı veya az uykulu olmak, kahvaltısız güne başlamak tipik hatalardır. Oysa ki uyku ve beslenme vücudun güne hazır hale gelmesini sağlar. Az uykuluyken öğrendiklerimiz zihnimizde yer etmezken aşırı uykuyla da değerli vaktini harcamış olursun. Günde ortalama uyku süresi yedi sekiz saat aralığında olmalıdır. sekiz saati kesinlikle geçmemelidir. Kahvaltı yapmak, bütün besin türlerinden dengeli bir biçimde tüketmek, bol bol sebze ve meyve yemek, fast food ve aşırı çay kahve tüketiminden uzak durmak hem sağlıklı bir ruh ve beden yapınız olmasını sağlayacak hem de sınav kaygınızın kontrolünde de size yardımcı olacaktır. Evet, bu videoda etkili ve verimli ders çalışma planı nasıl hazırlanır, nelere dikkat etmek gerekir ve bir planın içerisinde neler olmalıdır, bunları ele aldım. Bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olabilirsin.